Merhaba sevgili kalem severler. Bir kalem sohbetiyle birlikteyiz. Kalem sevgisi insana neler yaptırabiliyor? Veya bir uca duyduğunuz bir hayranlık neler yaptırabiliyor? Sohbet etmek istedim sizinle. Biraz görüşlerinizi alabilirim. Elimde gördüğünüz kalem Senatör'ün zannederim 47 modeli. Zannederim diyorum çünkü emin olabilecek yeterli verim yok. Yani kapak mesela orijinal bir kapak olmaktan çıktı. Bu metal bir kapaktı. Oldukça zedelenmiş, üzerinde sürtünme izleri, kromun çizilmesi ve alttan siyah bir madenin çıkması. Yani işte kromun çeşitli yerlerde gri ile siyah tonlar arasında zedelenmesi gibi durumlar vardı. Bunu bir oje ile boyadım. Diyeceksiniz bu restore etmek değil, rezil etmek kalemi. Olabilir. Böyle ucuz bir oje ile kapağı boyadım. Çirkin görünümden en azından kısmen kurtuldu. Tabii ki orijinal lake gibi kusursuz olmamıştır. Kalemin klipsi yoktu. Kırılmıştı. Tepesinde vidalı bölümden bir artık kalmıştı. Vidanın sağ solu kırılmıştı. Bu klipsi buraya oturttum. Biraz Japon yapıştırıcısı, biraz da ateş marifetiyle biraz şekillendirerek eski bir kullanat kalemden söktüğüm bir klipsi de buraya monte ettim. Şimdi diyeceksin böyle manyakça işlerle neden uğraşıyorsun? Çöpten kalem alıp neden böyle şeyler yapıyorsun? Şimdi kalemin nasıl bir kalem olduğunu göstereyim size. Mürekkep pencereli. Bakın görülsün diye uğraşıyorum. Mürekkep pencereli. Şurada penceresi mevcut. Görüyorsunuzdur şimdi. Şu yarı hoodie diyorlar galiba. Yarı gizli uç. Senatörün elmas simgesi var orada. Uç da biraz kıpırdıyordu. Şuraya da çok hafif Japon damlatmak durumunda kaldım. Yaptığım işler kaleme biraz zarar da verme oluyor elbette. Şu bölüm sapasağlam. Kalemin pistonu harikulade çalışıyor. Tabii uğraşırken elim biraz kirlendi. Birkaç gün üzerine düşündüm nasıl daha güzel bir yolla kurtarabilirim diye. Fakat ne yazık ki daha kolay, daha düzgün bir yol bulamadım. Peki bu kalemle neden bu kadar uğraştım? Neden kullanılabilir, göze en azından az çok hitap edebilir duruma getirdim. Belki gündelik kullanımda yanımda taşımam. Gördüğünüz gibi kapakta bakın boyadığım oje bölüm elbette güzel değil. Kapak bölümü zedelenmiş durumda.
Fakat en azından şöyle uzaktan baktığınızda kalem artık biraz dolma kalemin klasik yapısına kavuştu. Şuradaki klip senatör klipsidir orijinalinde muhakkak. Çirkin de bir klipsi var. Ben orijinalini biliyorum. Delikli, yuvarlak delikli. Hatta bu klips daha güzel oldu bence. Sadece şu kapak bölümüne keşke vidalı, o plastiğin vidalı orijinalini bulabilseydim de takabilseydim. Tabii ilerleyen günlerde birkaç tane senatör modeli internette yok. Pahasına böyle çöp modeller, kırık modeller çeşitli sitelerde görüyorum. Belki onlardan bir kapak uydurup buna takarsam kalem daha da güzel hale gelebilir. Kitabımı da şöyle bir göstereyim, şu anda okuduğum Thomas Pynchon'un 47 numaralı parçanın nidası. Zor bir kitap ama okuyorum, burada kalmış, öyle tanıtmak veya göstermek niyetinde değildim aslında. Evet, şimdi asıl nedenimize gelelim. Kalem, böyle bir kalem kurtarılmaya neden değer? Şimdi kalemin güzel bir ucu var. Ben ince uçlu kalemleri seviyorum. Hele hele ince uçlu olmasına rağmen cızırdamayan, yazı varyasyonları oluşturabilen, yani hafif esnek dediğimiz altın uçlara sahip kalemleri çok çok seviyorum. Bu da eski kalemlerde genellikle mümkün. Senatörün bu modeli ucu biraz kirlice temizleyebilirdik. Bakın uçta zarar görmüş, eğilmiş, biraz uğraşarak biraz biraz düzelttim ve iki tarafı birbirine olabildiğince eşitledim. Ancak hala hafif yukarı bükük. Bazı hareketlerde, özellikle soldan sağa yukarı vuruşlarda bazen küçük hatalar verebiliyor. Buna rağmen oldukça başarılı. Yazı yazarken o kadar rahat yazıyorsunuz ki bu uçlarla. Yani bununla uğraşmak, evde not alacağım, günlük tutacağım yerlerde kullanabileceğim fazladan bir kalemim oldu. Ve bu kalem bence şu andaki haliyle birçok günümüz kaleminden çok daha üstün bir kalem. Kapak içini biraz uğraşırken fazla sarsmış olmalıyız. Birazcık mürekkep akışmış ve elime de bulaşmış. Onlardan dolayı kusura bakmayın. Bir yazı yazalım, örnek verelim mesela. Ne diyelim? Anadolu'nun geniş bozkırlarında. Şurada bir kesme işaretimiz olsun. Geniş Bozkırlarında nice güzel çam ağacı vardır. Çok da şu güzel olmadı. Neyse. Özenmiyorum, biraz da böyle konuşurken saçmalayabiliyorum. Kusura bakmayın. Biraz daha özenerek yazayım hatta. Çam ağacı vardır. Yazarken çok hafif bir sesi var. Ama kağıdın üzerinde akıyor kalem. Güzel. Akıcı bir kalem. Şöyle çizgilerini de göstereyim. Kağıda dokunduğunuzda EF kalınlığında bastırmadığınızda ve çok rahatlıkla yazıyor. Atlama kolay kolay yapmıyor. Sadece şöyle yukarı doğru, şu yöne doğru vuruşlarda ilk başlarda hard starting dediğimiz noktada bazen başlangıçta zorlanabiliyor ama o da tahammül edilecek düzeyde. Yazmaya başladıktan sonra, mürekkep akışını sağladıktan sonra o da olmuyor. Bastırmadığınız zaman böyle hafif bastırdığınızda kaleme varyasyonlar oluşmaya başlıyor. Bunu hafif bastırarak yazdığımızda nasıl olduğunu bir de kelimede göstereyim. Mesela bakın çok küçük varyasyonlar oluşuyor. O küçük varyasyonlar da aslında sizin yazınızı daha hoş gösteriyor. Bu kalemin ucu oldukça ince olduğu için, yani B'den, F'den ya da EEF'den ya da EF'den diyelim, EEF abartılı olur. Extra, extra fine ya da işte ultra extra fine vuruşu aslında şu vuruş. Ama EF diyelim biz, yine de mütevazı olalım. Fine'a, hatta bazen medium'a kadar bir akış sağlamış oluyoruz. Yani yazınızda farklı çizgi varyasyonları oluşuyor. Bu da yazıyı güzel kılıyor. Mesela aynı cümlenin başını yazalım. Biraz daha yavaş yazdığımızda ve bastırdığımızda günümüz kalemlerinin bir kısmında da bunların mümkün olduğunu biliyorum. Böyle uçlar var. Almayı planladığım ama alamadığım, henüz bulamadığım uygun fiyata 3776 modeli Platinum mesela Soft Fine ucunda da bu varyasyonu sağlamak mümkün. Ama birçok kalem, mesela Fine kalem bunu sağlayamıyor. Yani bu ümitle aldığım mesela kalemlerden nispeten Schmidt nib olmasına rağmen kalem burada değilmiş. Nerede acaba? Evet, şurada. Mesela Moonman, çok da memnun olduğum, sevdiğim bir kalem. Aynı kelimeyi onunla yazalım mesela. Güzel bir ucu var. Takılmıyor. Mürekkebi de güzel bırakıyor kağıdın üzerine.
Ama bastırsanız da sadece mürekkebi biraz bol bırakıyor. Yazı varyasyonu oluşturmuyor. Bu kalemler ise, bu incecik yazan kalemler ise altın uçlu olmaları ve nispeten yumuşak uçlara sahip olmaları nedeniyle çok güzel yazılar yazmanıza müsaade edebiliyor. O yüzden benim gibi biraz uğraşabilirseniz kırık bir kalem dahi olsa almak veya kırık iki kalemi alıp bunlardan bir kalem çıkarmak mümkün olabilir. Yeter ki kalemin bir benzerini ya da aynı modelini ya da aynı modelin çeşitli varyasyonlarını bulabilmek de mümkün olabilir. Yani mesela Sheaffer'ın 440 modelinin birçok varyasyonu var. Birbirine de uçların uyuyor. Evet, kalem üzerine söyleyeceklerim bu kadar. Bence masamın üzerinde, evimde, belki dışarıda çok kullanmam. Kullanmakta da bir utanç görmüyorum. Kullanılabilir aslında. Böyle bir kalemim oldu. Restorasyonla ilgili çalışmalarım da arada böyle sürüyor. Yazının farkını görün. Yukarıdaki bastırılmadan yazılmış. Bu arada mürekkep merak edenler oluyor bazen. Pelikan'ın Brown ya da işte Brown diye yazıyor Almanca. Brown 4001 Brown mürekkebi. Böyle. Bakın Moonman'in yazısı da hiç fena değil ama şuradaki incelik, kalınlık, şu geçişler, yazıyı estetik kılan şeyler bu kalemde mümkün oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir maceramı daha sizinle paylaşmış oldum. Çayımı içerek size de ikram ettiğim günler olur umarım. Bir gün belki bazı arkadaşlarımızla buluşuruz. Kim bilir, hayat bizi belki karşılaştırır. Kalemler üzerine hoşça sohbetlerimize belki canlı olarak da devam ederiz. Sizinle bir çay sohbeti yapmak istedim kalem üzerine. Evet, Senatör marka eski 47 model olduğunu zannettiğim kalemi bu şekilde elimden geldiği kadar düzelttim. Kapağı da bulursam bu kapağı çıkarıp tabii ki orijinal kapağı takacağım kalem. O zaman bir daha belki kalemi size yeniden tanıtırım. Ucunu çok beğendim. Biraz sallanıyordu uç. Onu da birazcık sabitledim. Kaleme biraz eziyet de ettim ama yapacak bir şey yoktu. Kalem çok kötü durumdaydı. Bu kalemi arkadaşlar sadece ve sadece 25 TL'ye aldım. 2013 diyorum, özür dilerim, 2023 Mart ayında. Aldığım verim ise bence 400-500 liralık birçok kalemden çok daha üstün. Kesinlikle bir Lamy'de falan böyle bir şey görmedim henüz. Üst modeller hariç. Ya da günümüzde belki Platinum Sailor doğru okunuş pardon.
Namiki o tür kalemlerde görebileceğimiz bazı varyasyonlar ürettiğini gördüm kalemin. O yüzden kesinlikle değer. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Eski kalem bulursanız kaçırmayın derim. Kendinize dikkat edin.